Kimse de bana hesap soramaz. Ben hesap sorma makamıyım. Hesap sorulma yeri değilim. Hesabı onlara soracaksınız. Gideceksiniz, diyeceksiniz ki ey kardeşim yirmi beş yıldır orada oturuyorsun. Sen yirmi beş yıldır kaç kere yönetim ayağına geldi. Sen Türk milliyetçileri için, ülkücü camia için ne yaptın diyeceksin. Abdullah Öcalan'ı bu memlekete kim getirdi arkadaşım? Alparslan Türkeş diyordu ki eğer Abdullah Öcalan bu memlekete canlı canlı girerse zaten P K K terör örgütü legalize olmuştur. H D P dediğiniz parti yirmi beş yıldır mecliste seksen ve üzeri milletvekiliyle temsil edilmektedir. Bu Türkiye'de Kürt, Türk problemi yoktur. Biz ne kadar Türksek onlar o kadar Türktür. Onlar ne kadar Kürtse biz de o kadar Kürdüz diye Ziya Gökalp söylüyor. Babam da şunu vurgulamıştı. Biz hepimiz kardeşiz. Biz bin yıldır bu toprakta beraber yaşıyoruz. Kız almışız, kız vermişiz. Bu toprak için kan dökmüşüz. Bırakalım bunu ya. Biz çok büyük bir milletiz. Bizi bizden korktukları için fitne sokuyorlar. Bırak gitsin şu adamlar ya. M H P'yi frene basıp, vites küçültüp belli bir noktada tutup Türkeş yüzde otuz oy potansiyeli M H P bıraktı bunlara. Eğer M H P düzgünce siyasette sahip çıksaydı şu anda zaten AK Parti diye bir parti olmayacaktı. Ben ülkücü hareketi, Türk milliyetçilerini haklı Türk davasını iktidar etme mücadelesindeyim. Ben yüzde beşlik, yüzde yedilik oyla o yüz, yüz milletvekili, yetmiş milletvekiliyle susacak bir hareketin temsilcisi değilim. Anlatabiliyor muyum? Bizim önümüz her yerden kapatıldı. Bana kimse hesap soramaz. Ben hesap sorabilirim. Ben bunun bedelini ödedim. Benim olduğum yerde de kimse lütfen P K K ile el sıkışıyorsun, aynı masadasın diyemez. Beni C H P'si osu busu ilgilendirmez. Ben kendi siyasi bulunduğum parti için genel başkanım da bunu söylüyor. Bizim olduğumuz yerde terör olmaz. Biz aslında şöyle görülmesi lazım. Bizim orada olmamız zaten sigorta. Herkes rahat etsin. Bu memleket sahip değil. Biz sahiplenmeye geldik. Bu memleketi, bu devleti şahlandırmaya geldik. Başta sizin şehriniz zaten ben görünce içler acısı. Burası Adana kendini değil Türkiye'yi ayağa kaldıracak bir şehir. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. İşte onlara hesap sorun. Onlara hesap sorun yani. Bu, bu dedikodulara da inanmayın. Bunları bırakın. Burada şu problem ne biliyor musunuz? Benim herkesten rica edeceğim şey. Burada bu, bu seçim çok önemli bir seçim. Burada kişiler, insanlar önemli değil. Biz yeter ki bu sistemi değiştirelim. Yani diyelim ki biz sizi istemiyoruz, biz değişim istiyoruz mesajını verelim büyük bir farkla. Ve bu güçlendirilmiş parlamenter sisteme geri dönelim. Zaten su akacak, yerini bulacak. Bu memleket sahipsiz değil.
Ne ezanı susturabilir, ne Diyaneti kapatabilir, ne P K K'nın önünü açabilir, ne teröristleri serbest bırakabilir. Ya bu memleket sahipsiz değil. Bunun için elli bin şehit verildi. Bunlar kolay kolay şeyler değil. Bunlar sırf fitne. Bizim dedikoduya, fitneye kulağımızı kapatıp omuz omuza verip bu sisteme dur dememiz gerekiyor. Bu çok önemlidir. Ben de o yüzden burada kendimi göstermek istedim. Yoksa evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hizmet vermek şereftir. Ama Alparslan Türkeş'in kızı olmak hepsinin üstünde. Lütfen sandık başına gidip elinizi vicdanınıza koyup doğruyu görecek bir milletiz. Ben bu Kurtuluş Savaşı'nı kazanan milletin evlatlarıyız biz yani. Bizi kimse yönlendiremez, bastıramaz, korkutamaz. Ben buna milletime de çok inanıyorum. Adana'ya, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana ve babama göstermiş olduğunuz, yani ben bana demiyorum da babama göstermiş olduğunuz vefa zaten. İnşallah hepinizin desteğiyle hem Ceyhan için hem Adana için hem de Türkiye için çok güzel şeyler yapacağız. Ona çok inanıyorum. Ee, hepinizi çok seviyorum. Ee, dilim sürçtüyse, şey olduysa ama artık yani e, gerçekten bıçak kemiğe dayandı. Hepimiz çok uyanık olup, çok akıllı davranıp, basit günlük siyaset ve fitnelerden uzak durup büyük Türkiye için, ikinci Türkiye'nin, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı için savaşalım.